Ben hesaplarınızı kontrol etmelisiniz, sizin haberiniz olmadan sistem başlayabilir demiştim. Benim SGK borcuyla ilgili böyle bir sistem başlatılmıştı. Bağkurlu olmakla ilgili, ama bunun haricinde belli bankaların kendilerine has alımlar yaptıkları 10 bin 15 bin lira insanların hesaplarından çekip üzerine bir de nemalanma başlığı altında garip garip açıklamalar yazdıklarını da görmeye başladım. Hem yanımda bu gerçekleşti hem de insanlar, takipçiler attılar. O nedenle burada bakmanız gereken şeyler benden ne kadar çekiliyor? Bankalar arası beni acaba Fas'ta mı yönlendiriyor, çabuk yollamaya mı, yoksa EFT ile mi yolluyor? Hangisi daha karlı, hangisi daha hesaplı? Çünkü dediğim gibi bu yine bir önceki hikayeye dönüyor. İnsanlar bunların bütçelerine ne kadar ek getirdiğini hesaplayamayacak kadar hızlı bir şeyler gerçekleştiği için bunun farkında değiller. Ama çok ciddi bir artış ve bankalar aslında az kazanıyoruz deyip ağlasalar da çok ciddi meblağlar kazanıyorlar.